Hayırlı sabahlar. Güzel bir gün olsun inşallah. Bizim Bayburt'umuza çok fazla kar yağdı. Şöyle. Terasımı ben derme çatma kapatıyorum böyle ama maalesef çok kar yağdı. Kuşları şöyle bir sabah çıkartıp çekeyim dedim. İyice azaldılar zaten ve onlara biraz kenevir tohumu vereceğim. İyi geliyor. Biraz verelim bakalım. Yiyecekler mi? Gel, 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 gel. Gel, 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 gel. Gel, gel, gel. Hayvanlar azalınca artık birbirlerinin üzerine çok dışkılamıyorlar. Daha iyi bir hal aldı. Tabii çok olduğu zaman uğraşması zor. Kümese sığmıyorlar. Biraz daha azaltacağım ama. Burada çok böyle perçemi düzgün olmayan beyazlarım var. Onları da göndermeyi düşünüyorum. Şu sepet kuyruklarım da eş tutmuş. Şunlar aslında farklı yuva kardeşleri, iyi bir eşe benziyor ama bakalım nasıl olacak. Onlardan çok ürettim. Aslında bunlar benim bakıcılarım. Çok güzel yavru bakıyorlar. Eğer yani onları pek üretmeye niyetim yok. Bir yer ayarlarsam yavru baktırırım ancak.
Gel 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 gel. Gel Kato, pis, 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 gel. Gel kızım. Gel oğlum gel. Ne kızım gel. Gel oğlum gel. Gel Kato gel. Gel. Gel korkma oğlum korkma gel. Gel. Ee, Kato benim balım. Kato gel. Gel oğlum gel korkma gel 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 gel. Ee, Kato inşallah güvercinleri çok seviyor ama bu sevgisi tuhaf olmaz bakalım. <laughs> Kato güvercinlere bayılıyor. Ama ilginç bir şekilde Kato mesela akvaryumları izlemeyi de seviyor. Böyle oturuyor saatlerce akvaryumu seyrediyor. Sonra geliyor güvercinleri seyrediyor. İnşallah içinde bir kötülük yoktur Kato'cum. Gel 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 gel. Heh, Kato'yu korkuttunuz. Yani genel olarak baskalar, o da iyi uçanlar. Bu baskalarımdan bazıları uçamıyordu. Onları ayarlamam lazım. Onları da ayarlarsam süper olacak. Üçkağıtçılar benim saksıları didikliyorlar. Demek ki çok fazla kum yemek istiyorlar ama. Hatta biraz onlara kum getireyim ben ya. Arkadaşlar getirdik kumu. Kum dediğim kil yani, kum dediğime bakmayın, güvercin kili. Şimdi arbede çıkabilir. Bir bakalım. Gel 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 gel. Vay seni vay. Gel bakalım gel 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 gel. Gel bakalım. Teras kapalı olunca kil verdiğimde aşırı derecede yerler kirleniyor. Dolayısıyla az ve kontrollü veriyorum ama işte onlar da dayanamıyor. Saksılardaki kuma gidiyorlar, toprağa gidiyorlar. Gel. Gel, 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 gel. Gel güzelce iyi bakalım.
Yani bu yavrum mesela sonbahar yavrusu. Anne ve babası ilginç bir tip. Tiplerden çok anlamıyorum ama yüksek uçucu. Künyesinde High Flyer yazıyor. beş altı yaşlarında ihtiyar bunların anne ve babaları. Ben bilmiyorum, acaba rengi açacak mı tüyden sonra? Yüzüne biraz çillik gelmiş ama tip besleyen arkadaşlar daha iyi bilir. Sanki rengi de açılacak gibi. Çok güzeller ama iyi uçuyorlar. Tabii onlara en iyi önümüzdeki sezon deneyeceğiz. Yine de favori tiplerim bunlar. Ayrı bir güzeller. Şebabım orada. Maalesef şebaplardan biri gitti. Ama bu toparlıyor gibi. Çakmaklılardan tam yedi tane aldım. yedi taneydi öyle hatırlıyorum. beş mi yedi mi? yedi bence. Hepsi gitti gitti. iki tanecik kaldı. Ama güzelleri kaldı. İyi de uçuyorlar maşallah. Fakat bu mülemans biraz durgun gibi, ona bir bakacağım. Biraz keyfi yok gibi. İşte tipin güzelliği ya. Bak sepet kuyruk da orada. Bu sepet kuyruklar iyi uçuyor arkadaşlar. Filo tarzı. Uçuşları güzel. Ee, korkuyorlar tabii, karlar eriyor ya. Aşağıya doğru akıyor. <laughs> Hayvanlar korkuyor ses çıkınca. Evet. Bu da az önce size bahsettiğim tipin limon kardeşi. Limon diyorlar herhalde bu rengi. Bunlar maşallah var. Çok güzel uçuyorlar. Bu benim Bayburt'um. İki taneydi. Birini gönderdim. Çok fazla kuşlarım. Azaltıyorum. Bu benim kırmızı çarşılım. Güzel bir erkek aslında, deseni falan yerinde. Biraz paçası eksik. Biraz ensesinde çiller var ama damızlık olur. Ona da bir dişi ayarlayacağım inşallah. Bu benim kara çarşılı dişim. Doğuştan ayağında bir yamukluk var. Ee, o da fena değil ama içeride bir erkek var ona uygun. Eşe atarsa. Şu mavi çarşılı erkeğim çok güzel. Yani duruşu, şekli, şemali güzel. Eğer bu minik kız, ki kıza benziyor, biraz daha toparlarsa kendisini bununla eş etmeyi düşünüyorum. Arkadaşlar benim çarşılılarım güzel gerçekten. Kato. Pis, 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 pis. Bak oğlum. Bak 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 gel. Gel Kato, gel Kato, gel gel gel. Kato geldi. Çarşılılarım güzel gerçekten ama şöyle bir sıkıntım var. Paçalar eksik arkadaşlar. Onun için kan girmem lazım. Farklı kuşlardan alıp girmem lazım, denemem lazım. Bakalım nasıl olacak. O zaman gerçekten ben yıllardır bu kuşları besliyorum. Çok fazla elimde çarşılı var. Ama bir soy yakaladım gibi.
Sadece paçayı doğrultursam çok güzel kuşlar çıkartacağım. Ona inanıyorum. Kato. Lan oğlum var ya seni ya. Ne yapıyorsun? Bir şeyi dolandırıyorsun ama inşallah düşündüğüm şey değildir Kato. Kato. Ne iş karıştırıyorsun sen? Yani kuyruklar hep kirlenmiş. Tüneklerden ve kalabalıktan. Ama şükür ki bayağı gönderdik. otuz kuş gönderdim. Az değil. Devamı da <laughs> geliyor. Daha da göndereceğim vallahi. Gitsin gayri. Fazlalıklar, mazlalıklar hep gitsin. Niyeyse bu mülemansın eşinden de hayır görmedim. Çok güzeldi. O da kırıldı, hasta oldu. Şimdi yani bahara az kalmışken bu niye böyle düşünüyor bilmiyorum. Birazdan ağzına, vücuduna bir bakayım hele. Erime var mı? Bir sıkıntısı var mı? Evet, Kato yine teftişe çıktı. Ve sonra da böyle kaçıyor. Evet, kaç bakalım. Tabii hemen burada tavşanlarımız var. Erkeğimiz. Burada da kızımız var. Burada da beyazlarım var. Mehmet abinin beyazları, daha doğrusu ikisi de <laughs> bende. İnşallah üreteceğiz. Mehmet abiye de selam olsun. İnşallah üreteceğiz. Yuva kızdırıyor abi. Güzel oldu. Yavaş yavaş şöyle bir göstereyim. Ya maşallah size. Maşallah. Bakalım, ben ön tepe beyazı çok seviyorum arkadaşlar. Yani beyaz da ön tepe. Benim çocukluğumda Urfa'da bir de bunların sapsarısı vardı. Şimdi göremiyorum. Sapsarı ön tepe ve bol paçalıydı. O kuşlar iyi uçardı. Şimdi bilmiyorum yani var mıdır? Hiç denk gelmedim. Ya da çok nadir birkaç yıl önce gördüm. O da tam benim eski kuşlar gibi değildi. Bu ön tepe hayvanlara yakışıyor. En azından benim zevkim öyle. Gel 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 gel. Mesela bu ön tepe güzel. Biraz biraz perçemini düzeltiyor. Şuradaki perçemde sıkıntı var şunun. Ya bu göndereceğim zaten bunu da.
Bunun perçem de çok iyi değil. Paçalar zayıf. Zayıf paça görmek istemiyorum artık. Zayıf paçadan bıktım. Ne oluyor orada? Evet, çarşılıları da eşe atmıştım. Bakın huysuzluk çıkartıyorlar. Bir onlara bakalım. Neymiş dertleri? Ne oluyor size? Evet, bismillah şöyle. Ne var? Oy maşallah, yumurtlamışsın. Harika, ama bu huysuzluğun hiç hoş değil. Belki de kil almak istiyorsun. Sana kil vereyim ben. Maşallah size. Ee, bura arkadaşlar bu yemlikleri çok beğendim. Gerçekten iş görüyor. Onlara da kil vereyim bari. Bunlar ne alemde? Güzel yuva kızdırıyorlar. Bunlar yumurtlamıştı. Çok kötü bir yere yumurtlamışlardı. Yumurtalarını kaydırdım. İnşallah yavru alırım. Bunlara da kil vereyim. Evet, yemliklere böyle. Şimdi hep birlikte onlara kil boşaltalım. Kilimiz burada. Yine pigin havuçları burada. Tavşanların havuçları falan. Yani. Bakalım şimdi. Yok, ben fark ettim zaten, için gidiyor yani. Kili görünce değil mi? Tamam işte öyle. Yersin. Dur sana da biraz buraya dökeyim de çok kavga etmeyin. Bunlara da biraz ayar çekeyim. Sizin kilinizi de şöyle koyayım. Evet. Hayvancağızlar bu kile bayılıyor. Haklılar da. Taşlıklarında her şeylerini bu killerle yapıyorlar ve bu killerden mineral alıyorlar. Güvercinler için tabii ki şart. Bıldırcınlarımız da bir hareketlendi. Acaba yumurta var mı? Geçen yumurtlamışlardı. Yavaş yavaş başlıyorlar. Bunların hepsini satacağım arkadaşlar. Bunlar bu senenin damızlıkları olmayacak. Çünkü çok fazlalar. Bunları hep göndereceğim. Yani uygun da aslında, yakın yerler olsa hemen veririm zaten. Şunun güzelliğine bir bakın ya. Nasıl böyle evcimen, meraklı.
Evet. Bugün de böyle. Yediniz mi kilinizi? Hadi geçin içeri. Hadi içeri geçin. İçeri, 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 içeri. Hadi yuvanıza. Hadi, hadi, hadi. Arkadaşlar, umarım güzel bir video olmuştur. Sabah sabah böyle terapi amaçlı bir video gibi. Keyif almışsınızdır. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.